Sayın belediye sakinlerine, bu işi yapanlara defalarca bu konuyla ilgili bildirim yaptım. Sizler tarafından da bu konuyu gündeme getirmek istiyorum. Vadi Mahallesi'nde yaklaşık yirmi kişilik bir köpek sürüsü var. Yani belediyemiz eee, bir çocuğun ölmesini veyahut da parçalanmasını mı bekliyor? Öyle olduktan sonra mı bu hayvanlara müdahale edilecek? Ben de hayvanları seviyorum. Benim de köpeğim var ama şehir içerisinde tehlike arz ediyor. Görüyorsunuz durumu. Yani Tekerek Mahallesi, Vadi Mahallesi burası şu an. Ben eğer korksaydım az önce beni parçalamışlardı. Bir çocuğa düşünemiyorum yani.